Bu ne ya?
Katil geldi Cenap abi.
Terbiyesizlik bu canım, rezalet ya.
Rezalet efendim, rezalet. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sabriciğim.
Haydut. Her akşam yüreğimiz ağzımıza geliyor. Vallahi zehirlemek lazım böylelerini.
Ayla Hanım perdenin arkasında ibrikçi.
Görüyorum Cenap abi.
Katiller geldi Sevim, koş.
Geldik sayın abim biraderimizle, saygılar.
Adamı yemeğe davet etmiş.
Etti sayın abim sağ olsun. Vatandaş götürecek biraz.
Biz niye gelmiyoruz?
Gel sayın abim buyur.
Aman canım abim çekilmez tak. Dut gibi olmuş zaten.
Cafer! Neredesin koçum?
Cafer koş! Evinde herhalde efendim. Yerinde durmuyor ki eşek. Cafer! Hoş geldiniz efendim, iyi akşamlar.
Hoş bulduk komşum.
İftihar ediyoruz vallahi. Ne güzel sizi böyle yeniden uyum içinde görmek. Cafer!
Nazar diyecek vallahi canım abicim. Hasta oluyorum bu ağızlara.
Hı.
Cafer!
Buyurun. Anam katil.
Neredesin eşek? Fırla, yardım et Yavuz Beylere.
Baş üstüne. Buyurun. Ah Prens hoş geldin gel.
İyi akşamlar Yavuz Bey.
İyi akşamlar birader. Nasıl? Memnun döndün mü Almanya'dan?
Eh fena sayılmaz.
Hadi bakalım. Çapkınlığın böyle iki bekar.
Gezeceğiz biraz Yavuz Bey. Yani özlemişim İstanbul gecelerini. Bakalım artık kısmet.
Bakacağız.
Rastgele birader. Ha, oturalım bir akşam.
Ha tabii tabii otururuz Yavuz Bey. Memnuniyetle.
Bizi de bekleriz bir akşam Cenap Bey. Tak.
Tak. İnşallah canımın içi niye olmasın?
Olabilir.
Hadi birader, bekletmeyelim yengeyi.
Tabii abicim.
Buyurun.
Afiyet şeker olsun efendim.
Eyvallah komşum.
Size de iyi eğlenceler efendim.
Sağ ol Sabriciğim.
İyi geceler.
Cenap Bey bakar mısınız?
Yandık Cenap abi.
Hapı yuttuk ibrikçi. Buyurun hanımefendi, emredin.
İstemiyorum sizin kira paranızı falan. Alın, başınıza çalın.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
İstemiyorum, oturmayın evimde de. Çıkın evimden hemen.
Aman Allah'ım, ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
Çıldırdım efendim. Evet, istemiyorum evimde onları.
Rica ederim ibrikçi şunları topla.
Aman yarabbi, çıldırdı kadın. Çıldırdı vallahi.
Bahçede milyonlar uçuyor Sevim, koş.
Bir dakika. Sen zahmet etme Sabriciğim.